Müminler, Yüce Mevlamız, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de insanoğlunun kendi elleriyle, kendi dilleriyle, kendi ayaklarıyla, kendi gözleriyle, kendi kulaklarıyla, velhasılı kelam azayı uzuvlarıyla kalp merkezli olarak yaptığı fiillerin bir kısmının karşılığının insana dönüşünün nasıl olduğunu anlatan, Rabbimizin insanoğlundan yaratılış gayesine uygun olarak beklentisinin, kulunu yaratma amacının gayesinin ne olduğunu beyan eden ve buna karşılık kulun şu dünya hayatında giderken çizmiş olduğu rotayı nasıl çizdiğini de belirten kısa bir ayetle giriş yapalım. Estaizu billah. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Rabbimiz Mutaffifin suresinde buyuruyor ki, Kella bel râne. Hayır, hayır, insanoğlu doğrusu onların kazanmakta oldukları ala kulubihim ma kânû yeksibûn. İşlediği, kazandığı, elde ettiği, yaptığı ne varsa o kazandıkları ala kulubihim kalplerini paslandırmıştır. Rabbimiz buyuruyor. Hayır, dikkat edin. Hayır, hayır, çok daha dikkat edin. Önemli dikkat edin. İnsanoğlu, onlar kendi yaptıkları, kendi kazandıkları sebebiyle onların kalpleri paslanmıştır. Bu ayet-i kerime insanın helal, haram, günah, sevap, emir, nehi adına işlediklerinin, kazandıklarının, kaybettiklerinin kalbe etkisini dile getirmektedir. Kalp ya da gönül dünyamız diğer insanlarla ve Yüce Mevlamızla ilişkilerimizin şekillenmesinde ve eylemlerimizin Allahu Teala katındaki değerinin tespitinde önemli ve can alıcı bir konuma sahiptir. Kalbimizin durumu, yapmış olduğumuz fiillere bakışı, gönül dünyamız kabın içerisinde olan yansıtması misali bizim aynamız, davranışlarımıza yön veren mihenk taşıdır. Bu itibarla gönlü kirlenen insanın hareket ve davranışları da doğal olarak kirlilik zeminine oturmuştur. Buna karşılık gönül sarayını güzelliklerin süslediği kimsenin eylemleri de güzellikler dizisi şeklinde tezahür edecektir. Aslında kalp gerek insanlarda gerekse Yüce Mevlamız ile olan ilişkilerde belirleyici bir konuma sahiptir.
Güzellikler açısından imanın, sevginin, aşkın, muhabbetin, hayatın merkezinin kalp, aynı zamanda o kinin, öfkenin, nefretin, küfrün de merkezi olabilecek bir özelliktedir aynı kalp. Hem muhabbetin, sevginin, dostluğun, kardeşliğin, güzel kulluğun, iyi insan olmanın, iyi baba olmanın, iyi anne olmanın, iyi kardeş olmanın, iyi komşu olmanın, iyi çalışan olmanın, iyi işveren olmanın hepsinin merkezi kalp olduğu gibi aynı kalpte kinin merkezi, nefretin merkezi, kötü bir insan olmanın merkezi, kötü bir baba olmanın, kötü bir anne olmanın, kötü bir insan olmanın, kötü davranışlar sergileyen kimsenin de merkezi yine kalp konumuna gelmektedir. İşte Rabbimiz bunu beyan ediyor. İnsanoğlu kendi yaptıkları ve kazandıklarıyla kalbini paslandırmıştır. Paslanan kalpten de maalesef elinden, dilinden, gözünden, belinden güzel fiiller sadıra gelmiyor. Güzellikler veya kötülükler, günahlar veya sevaplar adına kalbin hakim olduğu eğilimi bütünüyle bizi esir alabilmektedir. Hangisine kalbimiz meyletmişse artık elden o çıkıyor, gözden o bakıyor, dilden o çıkıyor, kulak oralara meylediyor. Çünkü merkez, karargah onun esiri olmuş. Ya sevgi ve muhabbetin, ilahi aşkın, güzel kulluğun yahut kin, haset, kıskançlık, fesat veya günaha dalma, şehvetin peşine takılma, şehvi duygularla sürüklenme gibi duygular. İşte onun cezbedici alanına giren göz artık hakikatleri ve Allah'ın kelamını, sünnet-i Resulullah'ı görür ama görmez bir hale gelir. Duyan kulak artık duymaz olur. Meydan okuyan akıl akletmez bir hale gelir. Öyle ki hayat ve memat, varlık ve yokluk adeta o kalbin kilididir ve onda kilitlidir. O fiziksel açıdan işlevsiz hale geldiğinde nasıl hayat duruyorsa, manevi alanda da kalbin işlevsiz hale gelişi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Allahu Teala'ya sığınılacak bir durumdur. Bir insanın kalbinin işlevsiz hale gelmesi, tepki vermemesi, günahına tepki vermiyor.
Harama giriyor, tepki vermiyor. Günahta devam ediyor. Kalp bundan dolayı bir üzüntü, bir sıkıntı, bir elem, bir keder duymuyor. Ve hatta o günahtan artık keyif almaya başlamışsa, kendince geçici lezzetler almaya başlamışsa işte bu kalbin işlevsiz hale geldiğini, artık görev yapamaz, arzu edilen manada görev yapamaz açıdan işlevsiz hale geldiğini bize gösteriyor ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte hani kalp hastalığı denilen hususlarda manevi olarak kalp hastalığının da ta kendisi budur. Kalbin günaha tepkisiz kalması, harama tepkisiz kalması, helale kendini yönlendirmemesi, meyletmemesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sık sık ettiğimiz ve duyduğumuz dua. Allahümme inni e'udhu bike min kalbin yahşa ve min duain yesma'u. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım korkmayan, katılaşmış kalpten sana sığınırım. Korkmayan, utanmayan, sıkılmayan ve günah işlediği zaman Allahu Teala'dan çekinmeyen, sakınmayan, utanmayan kalpten Rabbim sana sığınırım. Kabul görmeyen duadan sana sığınırım. Doymak bilmeyen nefisten, sürekli aç, sürekli dünyalık arzu ve hevesler peşine koşuyor. Ama bir türlü de tatmin olmuyor. Rabbim bu nefisten de sana sığınırım diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu duayı ediyor ve bize öğretiyor. Bir de faydasız ilimden sana sığınırım. İlim vardır ama hatta belki konuşur da ama tatbikata geldiğinde o kişinin kendisine herhangi bir faydası olmaz. Cuma suresinde Yüce Rabbimiz مَثَلُ الَّذ۪ينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوا, üzerinde kitap yüklenmiş merkebe benzetiyor faydasız ilim sahiplerini. Kur'an'ı yüklenmiş. Orada tabi benzetilen Tevrat alimleri, Yahudi alimleri ama herkes için geçerlidir. İlim var, edep bilgisi var, ahlak bilgisi var ama yaşantıda o ilim ne amele dökülmüş, ne ahlakına sirayet etmiş, ne davranışlarını düzeltmiş. İşte bir merkebin af buyurun sırtına vurulan kitap ona ne kadar fayda veriyorsa onu taşır durur gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi fayda vermeyen ilimden, doymak bilmeyen, sürekli aç, nefsi ve şehvani duygularının peşinde koşan nefisten, kabul görmeyen duadan ve korkmayan, katılaşmış kalpten sana sığınırım buyuruyor. İşte manevi kalp hastalıkları olduğunda kişiye başına sıkıntı, elem, keder, felaket gibi bir şey gelecekse işte kalbinin katılaşması kafi.
Kalbinin körelmesi kafi. Kalbinin günaha, vicdana, merhamete, sevgiye kapanması, zulme katlanır hale gelmesi, zulmü beğenir. Kendine zulüm, isyan ederek, günaha girerek, masivaya zulüm, çevresine sıkıntı, bunlara girmesi kişinin kalbini paslandırması ona yeterince elem, keder ve dert olarak zaten yetiyor. Başka bir dert aramaya gerek kalmıyor. Zira böylesi kalbin ve onun etrafında şekillenen bir kişiliğin bireysel ve toplumsal ilişkilerimizde kırmızı çizgileri yoktur ya da yok olmaya yüz tutmuştur. Nedir kırmızı çizgi? Yapacağı fiil ve davranışlarda Allah ve Resulünün emirlerini gözetmesi. Kırmızı çizgi olarak Allah ve Resulünün haram, helal, emir ve nehilerini göz ardı edecek olursa ki insanı günaha sevk eden, kalbinde marazaların, arızaların meydana gelmesine sebebiyet verecek olan şeylerden başında da bunlar gelir. Hemen kalpte küçük meyillerin, küçük kaymaların o kırmızı çizgilerin ucundan kenarından silinerek bir şey olmaz, Allah affeder, azıcık, pembe yalan, beyaz yalan gibi böyle uyduruktan kendini gönlünü teselli edecek geçici tesellilerle günaha süslemesi maalesef kalbinin paslanmasına, bu pas da onun katılaşmasına. Katılaşması artık tepki vermiyor. Hani bir dişi uyuşturmadan çekmek zordur ya, örnek olarak hepimizin az çok başından geçtiği için diş ağrısı. Uyuştuğu zaman iğne de batırsalar, çekseler de değil mi, o an için hissedilmiyor. İşte kalbin katılaşması da muhterem müminler aslında bir nevi morfinlenmemiz gibi bir şey oluyor. Morfinlenince acıyı duymuyorsun. Sonradan eğer varsa feryadı figan başlıyor ya. Kalp katılaşmışsa günaha giriyor, bir şey hissetmiyor. Harama giriyor, bir şey hissetmiyor. Ezanı duyuyor, duymazdan geliyor. Kur'an'ı duyuyor, duymazdan geliyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı duyuyor, duymazdan geliyor. Çünkü nefsani arzuları böyle meylediyor işte. Adeta katılaşmış kalbin bizdeki tesiri bu. Ailesine sevgi, şefkat ve merhamet sertleşmeye, muamele katılaşmaya, gözü başı sağda solda oynaşmaya başlıyor. İşte kalbin katılaşmasının insan üzerindeki çizgilerini bozarak başladığı yansımalardan bir tanesi. Cana kıymanın, hırsızlığın, fuhşun, ilişkiler bütününde sahtekarlığın, kul ve kamu haklarının ihlal ve gaspının, yüz kızartıcı kabul edilen diğer suçların insanın gönül dünyası ile ilintisinin olmadığı hiçbir zaman söylenemez. Ama kalp katılaştığı zaman bu gibi hususlarda katılaşmış ve paslaşmış kalpler tepkisiz kalıyor. İşte bu konudaki çizgiler gidiyor.
Hemen herkes tarafından kırmızı çizgiler olarak nitelendirilebilecek bu hususlar ve benzerleri işlenmesine sadece gönlü ve kalbi katılaşmış kişiler herhangi bir tepki vermiyor. E, zaman böyle gerektiriyor. Genç, takılsın, eğlensin, biz yapamadık. Oğlumuz dilediği gibi yaşasın, istediği haltı da yesin. Kapı gibi babası var annesinde, arkasında. Benim kızım özgür, dilediği gibi yaşasın. Ben yapamadım, dişimle tırnağımla kızımın yanındayım. Ne arzu ediyorsa, nasıl arzu ediyorsa yaşasın. İşte bak, çizgiler gitmiş, kurallar gitmiş. Böyle olduğu zaman da kalbin katılaşması, çizgileri kaybetmesi insanı kontrolsüz davranışlara ama sonradan da kendi üzüleceği davranışlar. Kendi üzülüyor, dünyada üzülüyor. Daha kötüsü, kabirde üzülüyor, hatta feryat ediyor. Mahşerde feryat-ı figan, gözyaşlarını akacak gözyaşı dahi kalmıyor artık. Ama mamafi iş işten geçmiş oluyor. İşte Rabbimiz bize bunları bunun için anlatıyor. Eğer kalplerde manevi bir araza, arıza, maraza hissediyorsa insan, hissi de çok kolay. Allah ve Resulünün istediği yönde, istediği şekilde, istediği fiillerde mi davranıyorum? Yoksa nefsimin, şehvetimin, şeytan aleyhillanenin istediği ve arzu ettiği fiillerde mi davranıyorum? Benim davranışlarımdan sadece ben mi mutlu oluyorum? Yoksa eşim, çoluk çocuğum, komşum, ailem, insanlar da bu fiil ve davranışlarımı doğru buluyor mu? Allah ve Resulü benim bu fiillerim hakkında ne emri ferman buyurmuş? Yapabilirsin mi demiş. Ey kulum, huzur arıyorsan, mutluluk alıyorsan bu günahlardan, bu fiillerden uzak dur mu demiş. İşte bunlara baktığımızda eğer varsa kalpte pas, ustalarımız daha iyi bilir. Onun muhakkak bir yolları vardır değil mi? Anfazın, paraların, ilaçların. Kalbi paslamanın, paslanmış, katılaşmış, körelmeye başlamış kalpleri düzeltmenin yolu da Allahu Teala'yı zikretmek ve Allahu Teala'dan korkmaktır. Bu korkmanın içerisinde sakınma vardır, edep duygusu vardır, ahlaki meziyetleri sahiplenme vardır. Günümüzde insanoğlunun zamanla çok arayacağı, sizleri tenzih edeyim, zamanla çok arayacağı utanma duygusu, arlanma duygusu. Ben bu günahla, ben bu fiille, ben bu davranışla ruzi mahşerde Rabbimin huzuruna nasıl çıkarım?
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nasıl şefaat talep ederim? Bu Kur'an bana gelmişken, yaptığım işin çirkin olduğunu bana söylemişken ve ben bu çirkin işte bile bile, isteye isteye ısrarla devam etmişken nasıl yüzüm tutabilir? İşte o kalpteki o katılaşma bizi buralara sevk eder, sonra da içinden çıkamayacağımız vahlar içerisine düşürür. Onun için o kalpteki pasları zımparayla dağıtıldığı gibi, işte ilaçları sürekli dağıtıldığı gibi zikirle, Kur'an'la, Allah'a ve Resulüne sarılarak Hazreti Kur'an'ı ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i baş tacı ederek onun gösterdiği rota ve istikamette koşarak o hastalığımızı tedavi edebilir. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'de kalp insanların manevi hayatına yön veren bir merkez, bir motor olarak telakki edilir. Ve bu bağlamda kişinin manevi hayatına değişik vesilelerle vurgular yapılır. Hayatının bütün alanında sadır olan fiillerin merkezinde emir komuta merkezi kalbimiz. Kalp sağlamsa vücuttan sağlam fiiller sadır olur. Rabbimiz buyuruyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'in sıralamaya göre ikinci suresi hemen Elif Lam'dan sonra ilk sayfa, ikinci ayet. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışaveh. Rabbimiz buyuruyor. Allah Celle Celaluhu onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Hatem, mühür vurulmuştur. Artık kapatılmıştır. Gözlerinde de kalın bir perde vardır ve ebsarihim. O perde vardır. Artık onlar için elem verici büyük bir azap vardır. Çünkü onlar hakikate gözünü kapattığı için, Allah'ın ayetlerine kulaklarını tıkadığı için mühürleniyor. Mühürlendiği için onları duymuyor değil. Onlara kendini kapat. Bir evvelki ayette de اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Resulüm, o inkar edenleri, o kafirleri veya inkar yolunu seçenleri, Allah'ın ayetlerinden yüz çevirenleri, duymazdan gelenleri, kulak ardı edenleri, alay edenleri, bilmez istemez aman benden uzak olsun diyenleri uyarman da uyarmaman da, اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ, korkutman da korkutmaman da, hatırlatman da hatırlatmaman da onlar için müsavidir, eşittir. Yani sen onlara ne kadar anlatsan da, ikaz etsen de la yu'minun, iman etmezler. Çünkü onlar o hoşuna gitmiyor. Nefsine hitap etmiyor. Onun gönlüne, kalbine çünkü neden? Hatemallahu ala kulubihim. Çünkü o göz kendini Kur'an'a kapattığı için, Allah'ın emir ve nehiylerine kapattığı için kendini mühürletmiş.
Bir insanın başına bir felaket gelecekse hani ne derler? Merhametsiz zalim artık onun kalbi katılaşmış. Taş kalpli derler. Çünkü sirayet etmiyor. Korkutsan da tesir etmiyor, uyarsan da tesir etmiyor. Ama yine uyarmaya, yine tembih etmeye, Allah ve Resul'ün emirlerini anlatmaya. Çünkü eğer bu kalplerde maraza var ise bu marazanın muhakkak ve muhakkak temizlenmesi gerekir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ela ve innel cesede mudgaten izâ sahabet. Dikkat edin ey ashabım, vücudunuzda bir çiğnemlik bir et parçası vardır. Bir çiğnemlik, bir tutamlık, böyle bir sıkımlık, bir ısırımlık tabiri caizse bir et parçası vardır. E, eğer o et parçası sağlıklı, fonksiyonel, işlevsel, güzel çalışıyorsa, ne derler? Kalbi tıkır tıkır çalışıyor. Kalbi tıkır tıkır çalışıyorsa, tıkanıklık yoksa damarlarda, şurada burada güzel de besleniyorsa sağlıklı deriz değil mi? Kalp sağlığı gayet güzel der doktorlar onlar için. İşte manevi açıdan kalbi tıkır tıkır çalışması için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkat edin. O kalp buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, sapasağlam, işlevsel olarak çalışıyorsa vücudun tamamı sağlıklı olur. O kalp Allah ve Resulüne karşı sapasağlam çalışıyorsa, Allah ve Resulünün emirlerini baş tacı ediyorsa, elinden, dilinden, gözünden, belinden güzel fiiller sadır oluyorsa, haramlardan kaçıyorsa, helallere sarılıyorsa, o kimsenin kalbi sağlam, elinden, dilinden, gözünden de bunlar vücuda gelir, meydana gelir. Eğer işte bak nasıl tıkanmamış kalp tıkır tıkır çalışırsa, manen paslanmamış kalpten de bu güzel davranışlar meydana gelir. <clears throat> O zaman evinde huzur, ailesinde huzur, sokağında huzur, sofrasında huzur ve bereket, işinde bereket, işinde kazanç, ömründe kazanç, yüzünde güzellik, ömründe güzellik, hayatına sirayet eden güzellikler, her biri kalbin sağlamlığı ve sağlam duruşu. İşte kalp ne kadar sağlam çalışır, ne kadar temiz olursa vücuda yansıdığı zaman o temizliği, o güzelliği namazıyla, orucuyla, güzel kulluğuyla hayatına yansıdığında işte o küçücük bir et parçası insanı hem dünyada ve ukbada Allah ve kullar katında değerli mertebelere ulaştırabilir, hem de kendisini mühürleterek felakete getirebilir. O kalbi paslandırmak da, o pası silmek de bizim elimizde. Rabbimiz baştaki ayet tekrar hatırlatalım. Estaizu billah. Kella bel râne alâ kulûbihim. Hayır, O kimseler kazandıkları sebebiyle kalpleri paslanmıştır. O zaman kazandıklarımıza dikkat edeceğiz. Ne kazanıyoruz? Allah ve Resulünün razı olduğu fiillerle dolu bir ömür mü geçiriyoruz? Allah ve Resulüne isyan ederek geçen bir ömür mü? Rabbim bize güzel fiiller kazanmayı, güzel kulluklar kazanmayı nasip eylesin. Kalplerimizi paslandırmasın. Var ise kalbimizde paslar, bunları da Kur'an-ı Kerim ile, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile, Kelamullah ile, zikir ile temizlemeyi bizlere nasip eylesin. Gelip geçmiş olan âbâ-i ecdadımıza rahmet eylesin. Ümmet-i Muhammed'e birlik, dirlik, kardeşlik nasip eylesin. Kudüs'te, Gazze'deki kardeşlerimize imdad eylesin. Zalimlere, kafirlere karşı mansur ve muzaffer eylesin. Zalimlere